Komutanım.
Selam.
Uy, dur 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 Suzi bacı, ver ben taşıyayım.
Aa, olmaz, bırak ya.
Ya ölümü gör Suzi bacı, albay zaten denetimde. Bu koliyi sağa taşıttığımı görürse ayıp olur.
Aa, bırak, olmaz. Hem babam nereden görecek ya?
Nasıl?
Bırak.
Ya, bakayım, ne var bunun içinde böyle leş gibi kokuyor?
Ay dur, açma.
Uy, bu enik nedir?
Enik değil onun ismi. Tiny. Ne kadar şirin değil mi? Tiny, çişini mi yaptın sen? Oy sana kıyamam ben.
Ya it işte. Bunu bu şekilde içeri alamam. Siz alın bunu eve götürün. Kesinlikle içeri alamam, yasak.
Aa, aklını kaçırdın galiba. Babam buranın alay komutanı olur.
Ya bakın Suzi bacı, daha önce buraya tavşan getirdiler. Sonra bir tane at kaçtı. Ya koskoca bölük hayvanat bahçesine döndü ya. Albay kizi.
Ben neye kızıyormuşum bakayım?
Bölüğe hayvan sokulmasına komutanım.
Aferin çavuş. Suzan, sen ne haltlar karıştırıyorsun bakayım yine?
Dedeye merhaba de Tiny.
Başlatma dedene şimdi. Bu köpeği buraya da eve de sokamazsın, anlaşıldı mı? Ahmet Başçavuş, Suzan'ı dışarı çıkar. Bu köpeği de barınağa mı götürürsünüz? Nereye götürürseniz götürün ama gözüm görmesin. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Ama baba ya.
Kendi kulaklarınızla duydunuz Suzan Hanım. Buyurun. Yoksa tekrarlayayım mı?
Hayır, gerek yok. Hain adam. Zavallı Tiny'ye acımadı.
Ne oldu Nurhan teyze? İkna olmadı mı sarı keçi?
Olmadı. Babam oradayken ben o eve gelmem diyor.
Ah işte kalın kafalı. Affedersin Nurhan teyzeciğim.
Ferit kalın kafalı. Babası Osman ondan daha beter. Oğlum Cemal, benim senden bir ricam var.
Emrin olur Nurhan teyzeciğim. Buyur.
Yarın Osman'ın babasına ziyarete gideceğiz. Hani Ferit de oraya gelse, karşılaşsalar, kimse kimsenin ayağına gitmemiş olur yani.
He.
Belki o zaman barışırlar diyorum.
Ha, öyle tesadüf gibi olsun diyorsunuz yani. Merak etme teyzeciğim, hallederik biz.
Merhaba, ne haber?
Gayet iyiyim. De sen pek iyi görünmüyorsun.
Üzerimde bir kırıklık var. İlaç isteyecektim ben de.
Hay Allah. Ya bu grip salgınının biri bitiyor, biri başlıyor. Of!
Büyütme. Biraz başım ağrıyor, biraz da bitkinim o kadar. Bir de sağım solum sızlıyor. Kollarım tutmuyor. Yaşlanıyorum galiba ben.
Ateşin var mı?
Hı hı.
Boğazların ağrıyor mu?
Hı
Burnun tıkalı mı?
hı.
Tam olarak sorun ne o zaman?
Ne olsun? Her şey sorun. Annem babamla küsüm diye ağlıyor. Babam inatçı keçinin teki. En yakın arkadaşım başka bölüğe gitti.
Senin durumun bayağı ciddiymiş be Ferit. Bence sana şöyle güçlü bir sakin ol verelim. Ya da bir çay içelim ha, ne dersin?
Olur. Çay şıp diye keser.
Bence Mehmet için üzülme. Bu değişiklik Mehmet'e iyi gelmiştir.
Bana hiç iyi gelmedi vallahi.
Bencillik etme. Yani Mehmet'in iyiliği daha önemli değil mi? Şimdi burada senin yanında ama mutsuz olsaydı daha mı iyi olacaktı? Baban konusunda da aslında akıl verecek durumda olan ben değilim. Ama bazen anne babaların da çocuklarından bir şeyler öğrenmeleri gerekiyor. Aa Ferit, yanakların kıpkırmızı. Yok, sen grip oluyorsun. Ben ateşini ölçmeden hiçbir yere bırakmam seni. Gel bakalım. Hah. Babana gelince bence düzelir. Hatasını anlar. Yani her zaman anne babalar doğruyu yapacak diye bir kural yok ya. Özür diler.
Hatasını anlamayacak. Çünkü ona göre her zaman ben hatalı olduğum için asla özür dilemez.
Allah Allah. Ateşin yok gibi gözüküyor. Derece bozuk herhalde.
Ama bu kez ayağına giden ben olmayacağım. Beni bu kadar üzmeye hakkı yok. Yani neyse canım, yani sonuçta sen nasılsın?
İyi.
Kaan nasıl?
Gayet iyi. İşte yani fena değil. Biz öyle arada görüşüyoruz. Evet, ben sana ilaç vereyim çünkü grip neme lazım belli olmaz. Peki.
Evet, dikkatli olmak.